Selamlar, konnichiwa. Age of History Civilization'ın Türkiye serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Artık Faşo Türkiye'ye geçebiliriz büyük bir ihtimalle. Ya da şu anlık Demokrat Türk, Demo Türkiye <laughs> ile de oynayabiliriz. Fark etmez. Gayet güzel şu anda ama Faşo'ya geçmek bir tık daha iyi olabilir. Çünkü vergi gelirimiz vesaire artacak. Ne diyorum misal bu? Vergileri yükseltelim. Aşağı yaptığımız için, değiştirdiğimiz için hükümet biçimini. Yatırımlarımızı arttıracağız. Daha daha büyümesi için ülkenin. Onun dışında Fransa'yla, Almanya'yla ilişki geliştirmeye devam edeceğiz. Ve onun dışında Rusya ve Çin'le de ilişki geliştirmeye devam edeceğiz. Şu an Çin'e gönderelim bir ilişkimizi. Ve şu an yapabileceğimiz en güzel şey biraz beklemek, birkaç tur daha. Hem paramızı daha fazla yükseltiriz. Hem bu sırada çiftlik yükseltemiyorum. Üniversiteyi yükseltebilirim. Biraz daha çiftlik yapabilirim hem bu sayede. Çiftlik ve üniversite. Onun dışında çiftliklerimizi biraz daha yayabiliriz. Büyümeyi arttırması için. Bunu daha da yapamıyoruz. Şimdi şöyle yapacağız. Buraya asker çekmeye hemen devam edeceğim ben. Askerleri Ürdün tarafında birleştirip öncelikle şu devletçikleri yiyip sonra Irak'a girip, gerçi Irak'a girmeyip Suudi, gerçi yani her türlü olur şu anda, bizim için herhangi bir sıkıntı yok. Şu an tek yapmak istediğim şey orduyu burada birleştirmek. En azından daha düzenli bir şekilde ilerleyebiliriz. Balkanlarda bir can düşmanımız da olmadığı için şu anda orduyu çekebilirim ki olsa da hiçbir şey değişmez. Hemen şöyle bir gelelim. Zaten ilk bölümden bayağı bir şey yaşadığımız için yani şu an ne yaşasak yeridir. Yani yaşayacağımız şeyi yaşadık. Memleketi büyüttük 2023'te. Irak'ı almadık bir tek ya 2023'te şu anda. Onu da bir alalım hemen. Gelsin bizim birlikler buraya. Şu iki devleti alıp Irak'a gireceğim. Ekonomi büyümesini vereceğim. Rusya ilişkilerini kesmiş, bu kötü bu arada. Ama Rusya ile zaten ilişkimiz çok iyi. İtalya ile şey yapalım. Nerede şey sıkıntımız var? Asimilasyon yapamadığımız. Hemen burayı yapalım. 137K paramız var. Bu güzel. Yatırım yapmaya devam edebiliriz bu sayede. İngiltere bizim dostumuz oldu. Azerbaycan da büyüdü bu arada. Hatta şu an dünyada 63. sıraya yükselmiş durumda. Onun dışında her şey güllük gülistanlık devam ediyor.
Şöyle yapayım. 3K birliği buraya gönder. Burayı birleştireceğim nasıl olsa. Onlarla bir alalım şu arkadaşı. Buradan çıkartabilir mi? Kim bana girdi ya? Yemen. Ne alaka ya? Oğlum yürü git işine. Daha seninle karşılaşmadım bile ben. Sapık mı nedir ya? Aa. <laughs> Şöyle yapalım. Ürdün'e girelim şimdi. Bu <laughs> bayağı bir yeter de artar. <clears throat> Asimilasyon çalışmalarımıza da devam etmemiz gerekiyor. Şu arkadaşı alalım. Ki bölgedeki manpower'ı kullanabilelim diye. Şöyle geç şunları direkt. Araştırmaya değil de üretim gelirine de bir verelim. Nüfus artışına da bir tık verebilirim. Bunları da korlayacağım. Yani Arapları bir asimile edelim kardeşim hani. Gidin be biz birader bizden. Şimdi İsveç ve Norveç'le de ilişki kasmamız gerekiyor aslında bir nevi. İlişkilerimiz kötü çünkü. O arkadaş gerek yok ama Finlandiya ile kes. Allah kahretsin Finlandiya. Onun dışında Kazakistan'da da yani ilişkiyi geliştireceğim. Abi cumhuriyet cumhuriyet yok size, boş yapmayın. Başınıza büyük bir tiran var. Ürdün'e girelim direkt. Sonra Irak'tan önce biraz bekleyeceğim. Yani biraz da politikamızı yapalım madem. O kadar agresif olmayalım. Böyle direkt girip bitirelim. Easy game. Easy. Easy yani bunlardan kasmalık bir şey yok, derdimiz yok nasıl olsa. Şöyle hemen alalım arkadaşı. Çünkü çok fazla ilişkiniz kötü olursa dünyayla o sefer o zaman da gerçekten ağır sıkıntılarla başa baş kalabiliyorsunuz. Özellikle işte saçma sapan devletler size girebiliyor. Ya bu kötü. Hani uğraşmanız gerekiyor. Boşuna zaman kaybı hiç gerek yok. Burası bizim memleket. Şu an direkt asker çıkarabilir. Hakkari'den de çıkartabiliyoruz. İyi. Manpower'ı az ama ya Türkiye'nin. Sanki bir tık. Şöyle yapalım. Birazcık geçelim zamanı. Araştırmaya da verelim bir tık. Irak'a gireceğim. Irak'tan her yeri gene alacağız. Yani şu bölgeyi alıp şu Hicaz kısmını alıp vesaire salacağız buradan artık. Gerek yok çünkü bu arkadaşlar daha fazla. Irak'ın ihlakıyla zaten güçleneceğiz yeteri kadar. En azından Osmanlı diyebileceğimiz toprakları halletmiş olacağız. Şimdi araştırmayı bir fullleyeceğim. 150'ye düşsün, ondan sonra Irak'a gireceğim. Enflasyon düşsün daha doğrusu. 150 yeterdir. Bu sırada şu arkadaşlara asimilasyon çalışmamızı da yapalım. 160 değil de şu 150. Bu arada az önce birinci olmuştuk dünyada. Bu da çok güzel bir ilerleme oldu bizim için. Şöyle bir şekilde girdik. Uzi gibiyiz. Yani silah olan Uzi. MP5 de olabilir, fark etmez. Her türlü yakıyoruz ortalığı ya. Nüfusa 3 vereceğim. Ordu bakımını gene yükselteceğim. Şimdi hemen bir Irak seferimize başlayalım. İran'da tek dostları bizmişiz ama yapacak bir şey yok. Kurtlar sofrası burası. Genellikle üzücü oluyor ama böyle ya. Bir insan üzülüyor yani. Dost bildiğim bir adama giriyorsun falan mesela ama çok da önemli değil. Şimdi orada bir 7000'lik bir askeri güç oluştu. Güzel değil o. Hoş değil o. Gerçi bizim daha fazla var da. Şöyle ayıralım. Sen oraya geçeceksin. Okey. Sen şöyle gelebilirsin. 7000'lik büyük bir ihtimalle direkt buraya kafa atacaktır bu arada. Biraz askeri varmış ya bu arada. Ben İran'ı çağırıyorum ya savaşa. Bu arada gerçekten biraz askeri varmış. İran bayağı varmış. Evet, o biraz kötü. İran gel kardeşim. Canım ne yapıyorsun? Gel bakayım sen şuraya. İlhak edemeyeceğim büyük bir ihtimalle ama bu beni işgal eder bu arada. Güçlü bir devlet. Ya Irak bu arada tarihte de çok güçlü bir devlet. Hani şey bir devlet de değil, gerici bir devlet de değil hani bu adamlar öyle. Bizim mahvettik yani doğru. Mükemmel oldu bu arada bu. Gerçekten mükemmel oldu. Orada biraz cephe açıldı. Asas cephesine döndü 1. Dünya Savaşı'ndaki ama. Şöyle çekelim birlikte. İran'ı çağırmaya gerek yokmuş ama sıkıntı olabilir. Hiç biz riske atmayalım onu. 3K'dan oğlum ondan insan gelmez ki ya. 23K mı? 2000K, 2K. 19 tamam ya, bu yeter bize. Şöyle yapalım. Ordu bakımından verelim. <coughs> Bu bölümü Irak Savaşı'ndan sonra bitireceğim. Biraz sürecek çünkü bu belli oldu. Güzel ya, 400'e düşürdük orayı. Güzel güzel. İran'ın alması çok kötü oldu ama orayı. Gerçekten çok kötü oldu. Hemen ikilikleri getirelim yavaş yavaş oraya. Şunu şöyle sokabildik. Tamamdır. Bağdat benim için çok önemli. O tek amacım oraya saldırmanın asker sayısını düşürmek. Ki o kendisi zaten o dediğim şeyi yaptı. Bağdat'a girersek okeyim ya. İran'dan en kötü talep ederiz. Demant atmam da belki toprak değiş tokuşu yaparım, bilmiyorum. Çünkü Irak'ta bir şey yapalım. Abi alma oraları be. Allah seni kahretsin. Orayı bana versen olmuyormuş. Şöyle. Orayı bana vereydi bari ya. Kötü oldu bu. Bir tık. Geçelim bakalım ya. Olsun, İran en azından müttefikimizdir. Şuraları almamız lazım İran'dan sadece. En azından müttefikimiz, toprak değiş tokuşu yapabilirim. Eğer belki bir iki devlete girersem bölgede.
Tamamdır. <clears throat> Bu belki bölümü bir 10 dakika 15 dakika yaparız ama önce bir Gürcistan'ı bitirmek istiyorum. Gerçekten çok istiyorum. Ondan sonra bu bölümü bitirebilirim. Biraz daha hani izlenebilirliği arttırmak için zaman düşürmeyi seviyorum bu oyunda. Biraz da serileri arttırmak istediğimden dolayı video şeyini. Ya video fazlalığı olmasını bir tık istiyorum şu anda ya. Bu arada ülkeler bizi seviyor şu anda. Yani o kadar kötü bir Fransa birine... Oo. Ben Fransa ile bir ilişki kasayım da Almanya'ya ben bir yardımda bulunayım bu arada. Almanya kaybetmesin mi savaşı? Almanya'yı kaybetmesin. Ben Almanya'yı seviyorum dostum oraya. Hemen gönderelim armağanımızı. <clears throat> Almanya'ya ben yeteri kadar yatırım yaparsam Almanya alabilir orayı. Ama Almanya'nın kesinlikle kaybetmesini istemiyorum bu savaşı. Gönderebildiğim kadar ekonomik destekte bulunacağım. Tabii şunları yapmak da Süleymaniye'yi falan yapalım en azından şöyle. Gelirimiz var nasıl olsa. Nüfus artışı değil, ordu bakımını alacağım gene. <clears throat> Ya inşallah Almanya kaybetmez ya. Ama kaybedecek gibi. Ama şu anda Almanya'ya çok ciddi parasal yardımlarda bulunduğum için kaybetmeyebilir. En azından topraklarının çoğunu kaybetmeyebilir. Şöyle bir <clears throat> Almanya'ya acilen bir yardım bulunalım. Lüksemburg'da savaştaydı ama evet, asısı geçti. Devam, Almanya'ya yatırıma devam. Abi çok iyi, tamam. Almanya eğer <laughs> burayı aldıysa Fransa'nın içinden geçer bu arada. Ekonomik olarak çok çok güçlüyüz bu arada. Yani kesinlikle çok çok güçlüyüz. Bu arada çok fazla savaş varmış şu an, onu fark ettim. Bulgar'ı yiyebilirim o yüzden. Daha doğrusu Gürcistan'ı hızlı bir şekilde yesem iyi olabilir gibime geldi. Girmeye başladı AI şimdi birilerine. Güzel aslında bizim için bu ya. Artvin'de ben bu ordu çıkarayım da. Ne olur ne olmaz. Gerçi hiç gerek kalmadı. Yok, şöyle yapıyorsun. Aynen. Çin yani çok umurumda değilsin biliyor musun? Buraya adam getirsen bile ne olacak ki sanki. Hemen armağan gönderelim bu arada Almanya'ya. Kaybetmesin Almanya o savaşı. Fransa ile çünkü gerçekten ilişkilerimiz iyi. Ben bir Avrupalı ülkeyle savaşmak istemiyorum. Fransa bizi sevmiyor çünkü. Şunu da alalım da be.
Belki Gürcistan'ı kendime de alabilirim Rusya ile sınırımın olması için. Güzel gözüktük aslında ama Azerbaycan'ı da verebilirim. Şu Batum'u alıp verebilirim ama Azerbaycan'a. O da olur. Şimdi şöyle yapalım. Şu Batum kısmını alıp ya da Batum'u alsam da olur sadece, fark etmez bana. Biraz Azerbaycan da büyüsün burada ya. Çünkü Azerbaycan daha fazla büyüyemeyecek. Savaşımız olmayacak şeyler Rusya'yla. En azından benim kendi hedeflerim de o hedefimde değil. Şöyle yapalım bir. Ticaret talep et. Şöyle de olur ya, fark etmez. Birazcık sınırımız olsun o bölgede. Azerbaycan'ımızı da büyütelim. Ama bence gayet hoş oldu. Onun dışında Almanya'ya yatırım yapmaya devam edeceğim. Almanya kazansın. Bizim için önemli. En azından dostumuz olur. Öyle bir mantık yürütebiliriz. Ukrayna ve Romanya da bizim dostumuz oldu. Ordu bakımımızı biraz daha düşürelim. Japonya'ya... Niye Japonya benimle ilişkisini kesti? İlk defa bu arada bu kadar dostum var bu ülkede. 200. turda. Şu arkadaşla bir ilişki geliştirelim. K-pop'u ben getirmek istemiyorum ülkeye. <laughs> Japonya. Şimdi bir dahaki bölümde Mısır seferini yapabiliriz. Mısır'ın bayağı bir ordusu varmış. Ordu kasarız. 25-30K artık ne kadar kasabilirsek çıkarma vesaire. Hallederiz Mısır'da. Avrupalı devletler çok umurumda değil şahsen askeri konuda. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyelim o zaman. Bu video biraz kısa olabilir. Bir dahaki videoda Mısır seferimiz olacak. Daha sonra Suudi Arabistan ve İran bir tık yani topraklarıma kondu. Yalan olmasın. Bu topraklara ihtiyacım var Osmanlı'yı kurmak için. Suudi Arabistan'dan toprak verebilirim. Çoğunu verebilirim bu toprakları alabilmek için. En azından şurada bir kolonisi olur. Öyle bir şeyler deneyebilirim. O yüzden Balkanlara döneceğim. Mısır'dan sonra. Yok, Mısır, Suudi Arabistan'dan sonra. Bir dahaki bölümde şu kısımları ele geçirmiş olacağız. Hicaz ve Mısır kısımlarını. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sayonara.